Gelir İdaresi Başkanlığı'nın H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü gib nokta gov nokta tr bölü node bölü bir sekiz üç beş beş iki adresinde aşağıdaki duyuru bulunmaktadır. Buna göre, söz konusu başkanlık duyurusunu, motorlu taşıtlar vergisi ödeyecek sayın yükümlülerin dikkatine sunuyoruz. Motorlu taşıtlar vergisi ikinci taksit ödeme dönemi devam ediyor. iki bin yirmi beş yılına ait motorlu taşıtlar vergisinin, M T V, ikinci taksit ödeme dönemi bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde başladı. Son gün otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş. Dijital Vergi Dairesinden, dijital nokta gib nokta gov nokta tr, M T V ödeme alanına şifre girişi yapmadan, plaka, T C kimlik numarası ile tescil tarihi veya sahiplik belge tarihi bilgilerinden birini girerek M T V borçlarını görüntüleyebilir ve ödeyebilirsiniz. Ödemelerinizi Dijital Vergi Dairesinden, dijital nokta gib nokta gov nokta tr veya G İ B Mobil uygulamasından, Google Play, App Store, Huawei AppGallery, sıfır sıfır on yirmi üç elli saatleri arasında anlaşmalı bankaların banka kartı, kredi kartı, banka hesabından havale yöntemi, yabancı ülkede faaliyet gösteren bankalara ait kartlar ile, vergi tahsiline yetkili bankalar aracılığıyla, vergi dairesi vezneleri aracılığıyla, P T T şubelerine yapabilirsiniz.